Merhaba arkadaşlar, ev vloguna hoş geldiniz. Aslında daha önceden boş ev turu ve eşyaları beraber yerleştirme gibi birçok vlogum vardı. Ama ev turu da çok istendiği için dedim ki sizi mi kıracağım ya? Yapalım bir ev turu <laughs> dedim ve ev turu çekmeye karar verdik. Çok ani karar verdim çünkü bunu bugün çekmezsem bir daha asla çekemeyeceğimi biliyorum. En azından uzunca bir süre çekemeyeceğim. Çünkü evde bazı güzel değişiklikler olacak ama bunun sebeplerini daha sonra öğreneceksiniz. Birkaç video sonra öğreneceksiniz yani. O yüzden ondan önce hemen mini bir ev turu yapalım. Sizin de gönlünüz olsun, benim de gönlüm olsun. <laughs> O zaman hadi evimizi gezmeye başlayalım. Denizin hemen arkasında dış kapımız var. Şöyle ufak ufak açıp hop buradan dışarı çıkıyoruz. Tabii ki biz şu an içeri giriyoruz. Burası tamamen portmanto. Şunlar böyle üç kapaklı. Ayakkabılarımızın olduğu yer. Ne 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 çok dağınık. Hayatta göstermem. Bu arada burası falan da dolap. Yani gerçekten böyle boydan boya dolap. Burası da normalde dolapmış diğer evlerde ama burada opsiyon olarak böyle değiştirmişler. Bence çok güzel olmuş çünkü burayı bir tık daha böyle geniş gösterdiğini düşünüyorum ve her şeyimi ıvırımı zıvırımı atabiliyorum. Mükemmel bir detay. Burada en üst rafta benim kamera malzemelerim falan var. İşte böyle e, yedek bataryam var, Deniz'in diğer kamerası var falan gibi bütün her şey burada. Burası böyle bir tık anı köşesi gibi. Hem de işte böyle arabanın anahtarı, Deniz'in cüzdanı, alçık yapabileceğimiz el kremi olan yerler. Şunlar benim için tatlı küçük detaylar ve özel anlamı olan şeyler.
Burada da ayna varmış.
<laughs> Ve bu da e, yakın arkadaşlarımızın düğünü olacak yakın zamanda, onun davetiyesi. <laughs> Deniz'in adı, Korece olarak adı e, Chongwon, aynı zamanda da bahçe demek. <laughs> O yüzden <laughs> Deniz'e burada İngilizce yani garden olarak yazmışlar <laughs> ismini.
Kindergarten yazıyor.
Çok tatlı değil mi ya? Burada da benim kitaplarımın minik bir bölümü ve Deniz'in şapkaları var. Bunlar da çekmece bu arada ama bunlarda ilaçlarımız falan var. Buraya kadar böyle boydan boya dolap. Hemen bu tarafa dönünce şurada böyle mini bir kontrol paneli gibi bir şey var. Bizim kullandığımız sadece bütün ışıkları kapatmamız için olan, bir de asansörü çağırmak. Çünkü bu çok önemli bizim için, özellikle sabahları çok önemli oluyor. Diğerleri de e, güvenlik kontrolünü açıp kapatmak, bir de gaz kontrolü. Bizim şu an evde gazlı bir şey olmadığı için onu zaten hiç kullanmıyoruz. <laughs> Hemen girişin orada da biliyorsunuz ki bir adet banyomuz var.
<laughs>
<laughs> Size banyomu göstereyim mi? <laughs> Ama biraz dağınık. Kocam az önce banyo yaptı, her yer ıslak. <laughs>
Yok yok, ben hepsini şey ettim ya.
O zaman hadi gelin banyoyu gezelim. Ve banyomuz bitti, gezin. <laughs> Banyomuz çok küçük zaten ama bunların hepsinin içi böyle dolap olduğu için bu çok büyük bir alternatif bizim için yani. Bu tarafta da e, yine bir ayna var ama aynanın içi de dolap burada da. Burada da zaten duşakabinimiz var. Dediğim gibi ıslak orası, Deniz banyo <laughs> yaptığı için. Banyomuz bu kadar. Burada işte ihtiyacımız olan, şu düzelteyim şunu yamuk olmuş. Direkt işte kulak pamukları ve normal pamuk, işte diş ipi falan. Burada parfümlerimiz falan. Bu kadarcık minnak bir alanımız var. Şurada da böyle üç raf var. Onların da birine gene çok mini havluları, diğerine ıvır zıvır falan yerleştirdiğim bir alan var. Bu banyoyu şu kapısının sürgülü olması detayı benim için çok önemli. Zaten bizim evi tutma sebeplerimizden bir tanesiydi bu. <laughs> Alanı çok büyütüyor. Hemen banyonun yanında da burada bir odamız var. Dırıdırıdın. Buyurunuz efendim. <laughs>
Teşekkür ederim.
Sizi diğer tarafa alayım ki ışık sizin için daha rahat olsun. Yoksa karanlıkta kalabiliriz. Ee, odamız çok küçük, minnacık bir odamız var. Her şey için kullandığımız bir odamız var. Burası tamamen dolap ama bizim böyle kışlıklarımızın, kutularımızın falan olduğu bir yer. Bunlar tamamen. Burada bir koltuğumuz var ve açılıyor, yatak oluyor. Misafirimiz geldiğinde burada uyuyor.
Siz gelirse burada uyuyacaksınız.
Burada hemen bunun karşısında da e, masamız var, çalışma masamız. Burası benim bölgem, burası Deniz'in bölgesi. Bunu da beraber almıştık arkadaşlarım. Bu böyle iniyor kalkıyor bizim zımbırtında bir şey masa. Çünkü Deniz'in diski olduğu için bazen değil, genelde yüzde doksan böyle çalışıyor. Böyle çalışıyor.
<laughs>
Sürekli bunu yükseltiyor. Kitaplarını yükseltici olarak kullanıyor. Böyle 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 çalışıyor. Ben oturarak çalışmayı seviyorum genelde. <laughs> Hemen şu tarafta da koltuğun yanında da gene bir çekmeceli şeyimiz var. Bütün ıvırım zıvırım her şeyim burada. <laughs> Asla açmam. Ve tabii ki de güzel bir manzaramız var.
Hmm.
Hoş değil mi?
Hoş hoş güzel.
Güzel. Vallahi çok güzel. Salondan da güzel. Her odadan çok güzel. Bu arada burada da <laughs> tabii ki de vazgeçilmezimiz olan oyun konsolumuz burada. Biz sürekli oyun oynamaya başladık. Yani bizi birinin durdurması gerekiyor. Biz sürekli oyun oynuyoruz. Hadi bu odadan çıkalım. Bu odadan çıkınca hemen karşısında hop şurada ardiye diyebileceğimiz bir alan var. Ee, bizim her şeyimizi alıyor gerçekten. Bunları da beraber almıştık arkadaşlar.
Hmm.
Hatırlıyor musunuz? Bunlar içinde işte peçetelerimiz, ıslak mendillerimiz falan. Burada işte elektronik aletler ve tamir aletleri falan gibi hepsini böyle ayarladık. Burası göstermeyelim çok ayrı. <laughs> Bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlarım? Şu metler ne?
Spor yapmak için.
Yalana bak. Resmen yalancı bu çocuk.
<laughs>
<laughs> O metlerin tek amacı Just Dance oynamak için. Çünkü aşağıya ses gitmesini engellemek için çok büyük met aldı Deniz. İkisini yan yana buraya ser, serdiğimizde televizyon önü ve koltuğun arası kadar olan bütün yeri kapatıyor. Rahat rahat dans edebilelim diye.
Rahat rahat yoga yapabiliriz, sporu yapabiliriz.
Asla yoga yapmıyor ama kendisi.
<laughs>
<laughs> Şimdi burası aslında kocaman bir alan ya. Bu tarafımız mutfak, bu tarafımız salon. İlk önce sizi şöyle mutfağa doğru alayım. Yaklaşın beyefendi. <laughs> Burası bizim mutfağımız. Ben mutfağımı çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten. Çünkü kocaman ya da daha önceki ev, evlerimde çok ufaktı diye bir kalp kırıntım vardı. Şu an kocaman olması ve bir adet bulaşık makinem olması beni çok sevindiriyor. Şu taraftan başlayacak olursak normalde bu alana e, bazı insanlar işte böyle su arıtma cihazı olarak kullanıyor. Tam onun olacağı yer. Bazı insanlar da bulaşık makinesi olmayanlar tam tezgah üstü bulaşık makineleri var. Kore'de çok meşhur. Ufak evler için ideal olduğunu düşünüyorlar. Onu koyuyorlar çünkü ölçüleri de uyuyor. Biz fırın koyduk. Ölçüsü de bence tamdı. Yani hepsi düşünülerek ortak bir ölçü yapılmış gibi düşünüyorum.
Baya net oldu burası.
Bizim burada evet tam oturdu. Tek sorunumuz şu an biz eve e, arıtma cihazı, ekstra olarak arıtma cihazı alamıyoruz. Çünkü koyacak herhangi başka bir yerimiz yok yani. Bence bu burada okey. Güzel. Bunun yanında da bunların hepsi bu arada dolap. Boydan boya dolap. Şurada böyle hop ıvırımıza böyle <laughs> şeyler var. Genelde böyle kuru bakliyatlar, işte abur cuburlarımız falan. Burada bir buzdolabım var. Bunlar da arkadaşlarım bu arada dolap. Tabii ki de şimdi sadece birer tane tencere. <laughs> Çünkü hiçbir şey alamıyor oradan yani. Bu tarafa gelecek olursak da şurada böyle açık bir alan var. Bunun açıklığı beni bazen çok yoruyor. Çok karışık gözükebiliyor. İşte burada ilaçlarımız, vitaminlerimiz, termoslarımız. Şurada yine böyle e, şekerimiz, bakliyatımız falan var. Burası böyle tatlı bir hediye şeyi. Bu arada bunu Deniz'in arkadaşları bize ev hediyesi olarak getirdi. Çok tatlı değil mi? Bunları ne zaman nasıl kullanacağım ben kıyamıyorum çünkü.
Birden Ali ülkeden geldi.
Vicdan Ali gene Almanya'dan geldi. <laughs> Şunu da, bu benim eski böyle şey çalışma şeyimdi. Şey yani bunu böyle çayları falan koymak için koydum öylesine toparlansın diye, asla başka bir şey almadım. Ha, hala öyle duruyor. Yani bir şeyi şimdilik bu kalsın sonra değiştiririm dediğim hiçbir şeyi henüz değiştirmedim.
Ben bunu hatırlıyorum bu.
Henüz değiştirmedim.
<laughs>
Henüz olmadı. Buraya işte kettle'ımız, ekmek kızartma ve tabii ki de kahve makinemiz var. Şurada e, fincanlarımız ve ince e, eski Ikea tabaklarımız falan var. Burada da diğer yine tabaklarımız falan. Bu tabaklarımızın yeri çok farklıydı ama Deniz hepsini değiştirdi. Çünkü dedi ki böyle olmaz, ben bunlara dayanamıyorum. Biz sürekli üst kattan almak zorundayız. Merdivenle buraya gelip üstten alıyoruz falan diye. Buraya artık böyle üstleri tamamen böyle saklama alanları için bir yer yaptım. Mutfağımız bu kadarcık.
Burası havalandırma.
Ha, burası havalandırma, evet. Bunu sesi yüzünden şu an açmıyorum. <laughs> Hemen bu mutfağın yanında yine dolap gibi gözüken bir alan var. Burayı açınca da sürpriz bir oda daha çıkıyor. Burada mikrodalga, pilav makinemiz ve air fryer'imiz falan var. Ivırımız, zıvırımız. Şurada da bir Christmas ağacımız var. <laughs> Şurada da Çamaşır makinemiz var. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi olmak üzere. Burası da böyle bir alan. Hepsi böyle kapalı olması aşırı derecede rahatlatıcı bir şey. Çünkü evde böyle gereksiz dağınıklık olmuyor hiç. Burada Deniz'in canı çiçeği var. <laughs> Buna çok güzel bakıyor arkadaşlar. Oy, kolumu çarptım. <laughs> Buna gerçekten çok güzel bakıyor. Böyle tek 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 temizliyor, suluyor, seviyor, geliyor, <laughs> konuşuyor falan. Bunu çok seviyor yani Deniz. Hemen şurada da bir adet yemek masamız var. İki tanesi e, sandalye, bir de bench'imiz var. Bence rahat yani, güzel. Şimdi sizi salona doğru alayım. Salonumuz o kadar büyük ki gez gez bitmeyecek. <laughs> Bir adet televizyonumuz var ve bir adet de koltuğumuz var. Ve salonumuz bitti arkadaşlarım. Bu kadardı. <laughs> Salonda hiçbir şeyimiz yok. Ha, bir de şu var bak, bu sayılır mı? Bu, bu basamak işte mutfaktan bir şey almak için kullandığımız basamak. Üstündekiler de işte çiçeği sulamamız için olan şeyler. Bir de perdemiz var. Çok para verdik perdelere. <laughs> Çok seviyorum o yüzden kendisini. Ve bir de tabii ki de manzaramız var. Bir de siz bizim gece manzaramızı görün. O kadar güzel ki arkadaşlarım. Gerçekten çok keyifli bir manzaramız olduğunu düşünüyorum.
Ben en çok sevdiğim yer şey o güneşi çalışma saati bittikten sonra gidiyor ya, o zaman baya güzeldi.
Aa, güneş çok güzel. Allah'ım, güneş batarken demeye çalışıyor kocam. Tam olarak şuradan batıyor güneş. Ve burada oturup burayı izlemek mükemmel oluyor. Instagram'dan beni takip ediyorsanız zaten defalarca paylaştım. <laughs> Gökyüzü harika şeyler bize gösteriyor. Gerçekten bazen rüya gibi oluyor yani. Ben de bunu sık sık paylaşıyorum. Benden bıkmış olabilirsiniz ama çok keyifli. Siz de görün istiyorum. Ne yapayım? Salonumuzdan hemen girince yatak odamıza geliyoruz arkadaşlar.
Gelmeden Nintendo.
<laughs>
<laughs>
Burada da yatak odamız var. Bir adet yatağımız, iki tane de mini komodinimiz var. Bunları da beraber aldık ya. Biz her şeyi beraber yaptık canım arkadaşlarım. <laughs> İkimizin de şarjı yokmuş galiba. Onu şu an aldım. İkimizin telefonu şu an şarjda. Hemen bu kapının arkasında. Bu birazcık can sıkıcı. Çünkü ben çekmece açınca veya burada iş, iş yapınca kapı açılmıyor. O birazcık kötü oluyor yani. Burada bir makyaj alanı gibi düşünebileceğiniz bir alan var. Şurada da kocam var. <laughs> Hemen kocamın arkasında gördüğünüzde bir adet ışığımız ve yanında da çiçeğimiz var. Bu çiçek yaklaşık üç yıldır Deniz'le beraber. Baktı, büyüttü, öldü, diriltti, bir şeyler yaptı. <laughs> Onun için çok kıymetli.
Yani buraya taşındıktan sonra birkaç tane böyle öldü. Ben bunu keserken çok ağlayarak kestim.
Evet. Evet, çok üzüldü benim kocam bir arkadaşlar. <laughs> Hemen bunun yanında da bu açılmıyor. Çünkü bunun içi giyinme odası. Böyle giriyorsunuz, böyle böyle fış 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 uzun ya.
Aa, içinde ne vardı?
Ne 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 hiçbir şey yok.
<laughs>
<laughs> Burası böyle odam. Boş ev turundan bakabilirsiniz. Şimdi içini asla göstermeyeceğim. <laughs> Yani gerçekten çok karışık. Yani şey değil böyle e, güzel düzenlenmiş değil. Önceden çok güzel bir düzenlenmişti. Böyle renklerine göre, boyutlarına göre falan filandı. Ama şu an o kadar karışık ki. Bir de şu an mevsim geçişindeyiz. Yani hem yazlıklar hem baharlıklar falan hepsi iç içe, çok güzel gözükmüyor. Ben de size öyle göstermek istemiyorum. Güzel göstermek istiyorum. <laughs> Hadi gidelim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
O zaman geliyoruz Deniz'in ilgi alanına ve kamerayı ben devralıyorum.
O Ayloş bana bunun anlatma, anlatmak istedi.
Anlattırmak istedi.
Anlatmak istedi. Kore o site sistem olarak ben birazcık açıklama yapayım. O, mesela burada hava durumu bir de takvim falan var. Bir de burada yani bu bu ay bu ay ne kadar elektrik kullandı, su kullandı, bir de geçen ay ne kadar kullandı, geçen sene aynı aya göre ne kadar farkı var bunun o söylüyor. Bir de yani asansör çağırmak da buradan yapabiliyor. Şimdi ay çağırdı, pardon.
<laughs>
Yani oy pardon. Çağır, çağırıyor. O, o kim geldiğini buradan 이렇게 bakabiliyor.
Kamera kayıtları alıyor.
Aa, asansör geldi diyor. Neyse, pardon, özür dilerim. O böyle kim geldiğini böyle gösteriyor. Bir de arabalarda mesela ne zaman kim geldiğini öyle öyle <laughs> gösteriyor.
<laughs> Plakaları kapatalım.
Aha. Bir de aa, başka ne vardı? Aa, C C T V olarak da şey var. Bu site bahçelerde o çocuk alanı var ya, çocuk oyunlarda.
Hı hı, park alanı var.
Aha, park alanı. Park alanında şimdi nasıl, durumu nasıl diye gösteriyor. Çünkü o insanları o çocuk bakmak çok dikkat ettiği için öyle C C T V gösteriyor. Bir de aşağı, aşağıda böyle ısıtma var. Hangi odada ne ka-, kaç dereceyle ısıtma yapacaksın onu gösteriyor. Bir de burada ışık sistemi var. Bir de bu ışık sisteminde o ne kadar ışık açacak onun gö-, onun 이렇게 ayarlayabiliyor. Bir de buradan şimdi bu salondan kaç watt elektrik kullanıyor bunu gösteriyor. Bir de aşağı bu prizi.
Evet, Priz.
Prizi 그 kaçıncı, kaçıncı bölgedeki prizi keseceksin, açacaksın. Bir de kaç watt üstüne olunca otomatik elektrik keseceğini o ayarlayabiliyor. Onun yani Kore'de genel olarak sitede hepsi bu şekilde.
Çalışıyor.
Bizim minnacık evimiz bu kadardı.
Bu kadardı.
<laughs> Biz evimizi çok seviyoruz. Gerçekten çok seviyoruz. Yani e, içinde çok mutlu ve sağlıklı olduğumuz için de olabilir. Bilmiyorum ama gerçekten aşığım evime <laughs> diyebilirim yani.
Yaşasın.
<laughs> Evim de evim yani şu an. Hatta Deniz bazen şöyle ev sahibi eve satarsa beni durdur falan diye. <laughs> Eğer bir gün ev alacaksak, imkanımız olursa bundan bir tık daha büyük almak daha faydalı olacak. Ama bu evi o kadar çok seviyoruz ki <laughs> her an her şey olabilir.
Evet.
Ama şu, o, o, o kadar paramız yok.
<laughs> Evet ya, paramız yok.
O ev almak biraz pahalı. Biz kiracı olarak hayatımıza devam <laughs> ediyoruz şu an yani. Umarım sizin için keyifli bir vlog olmuştur.
Daha 그 neydi?
Yine başladı.
그 neydi? O soru sormak istediği şey varsa aşağı yorum yazabilirsiniz.
Yorum.
Yoksa 이렇게 üstündeki başka video izleyebilirsiniz. Beğenirse abone olabilirsiniz.
Görüyorsunuz. Abone olmayı unutmayın.
Aha. Bir de bu video beğenince böyle thumb up, Türkçe neydi? Like dik.
Beğen.
Beğen 이렇게 tıklayabilirsiniz. O zaman hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>
Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.